yirmi iki Mayıs Çarşamba Serbest Atış'a hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi herkese güzel bir gün diliyoruz. Hemen gündemimize geçelim. Ee, İran'da helikopter kazasında hayatını kaybedenler toprağa verilmeye başlandı. Bu da Tebriz'den bir görüntü. Önce Tebriz'e getirilmişti. Bugün Tahran'da bir tören var Cumhurbaşkanı için. Bizden de TikTok Hakan'la Cevdet Yılmaz katılacak törene. Türkiye'yi temsilen Erdoğan, M Y K, A K P'nin M Y K toplantısı var. Orada bulunacak. Erdoğan uzun bir süredir bu tür törenlere katılmıyor, katılamıyor. Gerekmedikçe de zaten seyahat etmiyor. Böyle taşınmıştı. Yadırgayanlar olmuş. Yani bir cumhurbaşkanı böyle kutulara koymuş gibi kamyon kasası eleştirilir oldu. Tabii her ülkenin kendi protokol teamülleri var. Kendi protokol anlayışları var. Ama gerçekten de yadırgıcı. Hani zaten çok değer verseler Cumhurbaşkanı öyle bir helikopterle uçurmazlardı diye de yorumlar var. Bu görüntüde Brüksel'den NATO karargahı Türkiye bir günlük resmi yas ilan ettiği için bayrağı yarıya indirmişti. E işte NATO'da tek başına, dünyada tek başına yorumları var. Yani Türkiye ile İran komşu iki ülke, hani oradaki ülkelerden tamamen farklı bir pozisyonda. Ee, uzun yıllardır da e, bir ortak sınırı paylaşıyor. O yüzden hani bu tür komşuluk ilişkileri olabilir ama esas olan mütekabiliyet, hani dış işlerinde karşılıklılık olarak gelen eleştiriler İran'ın benzer e, üzücü hadiselerde Türkiye'ye yaşanan bu tür jestler yapmadı. İşte en son deprem faciası olsun altı Şubat'taki e, İran'ın böyle yas ilan etmediği söyleniyor ama uzun bir süredir Türkiye dışişlerinde protokol kurallarıymış, mütekabiliyetmiş, böyle hani uluslararası normlarmış falan dikkat edilmediği için o yüzden pek şaşırtıcı da değil. Şimdi bir yandan da başka bir tartışma, <laughs> kavga yürüyor. Adamların Cumhurbaşkanı öldü, derdi bize kaldı. Şimdi İranlı yetkililer o e, reisinin cenazesini bulun, helikopterin enkazının bulunmasının Akıncı İHA sayesinde olmadığını, kendi İHA'larını bulduğunu söylüyorlar. Akıncı on kilometre uzaklıkta bir yer işaret etmiş. Doğrudur, yanlış. Neticede İranlılar da güvenilir bir kurum değil. Akıncı'nın o operasyonda, bulma operasyonu görev aldığı görüntüleri ilettiği malum. Tabii doğal olarak bir kıskançlık, bir milli gurur olmuş olabilir. Bu da çok normal. Sen böyle ay yıldız çizersen gökyüzüne, o ülkenin hava sahasına görüntüleri kendi devlet televizyonunda canlı paylaşırsan doğal olarak etki tepki bir refleks oluşuyor. Adamlar da artık bu kadar çok propagandadan sonra, propagandadan sonra hayır biz bulduk diye kendi kamuoylarına propaganda yapacaklar. Hangisi doğru, hangisi yanlış zaman gösterecek. Şimdi Selçuk Bayraktar da dün kameralar karşısındaydı. Operasyonu anlattı. Şimdi önce bir dinleyelim de söyleyeceklerimizi sonra söyleyeceğim.
yüz fitte ve derin vadiler var. Siz o vadinin içine ancak girdiğinizde görüntü
Yaklaşık yedi buçuk saatlik bir operasyondan bahsediyoruz ama üç saat on dokuz dakika gibi bir sürede de yer tespit edildi. Az önce siz de ifade ettiniz aslında dünyada bunun mümkün olmayan insansız hava aracıyla, insanlı hava aracıyla da mümkün olmadığını ifade ettiniz. Ee, orada bir çalışmadan da bahsettiniz. otuz bir bin fitten dokuz bin fite düşmüştü. Ee, o noktaya değinmeniz mümkün müdür?
Tabii orada arazinin en yüksek zirvesi dokuz bin yedi yüz fitte ve derin vadiler var. Siz o vadinin içine ancak girdiğinizde görüntü alabiliyorsunuz. dokuz bin yedi yüz fitin altına da inerek o vadilerin arasında adeta manevra yaparak uçmak durumunda kaldı. Normalde hiçbir ins- insanlı hava aracı o şartlarda bunu yapmaz. İnsansızlar da asla yapmaz ve inebilmek için sizin uydu haberleşmesine ihtiyacınız var. Böylesine sınır ötesi bir operasyon içinde TürkSat uyduları kullanıldı. Ee, orada da herhangi bir en ufak bir aksaklık olmadan e, bu görev e, tamamlandı. Bir yandan da Azerbaycan'da da Akıncı var biliyorsunuz. Orası da hazır edilmişti acil bir duruma karşı.
Şimdi hani Milli Savunma Bakanı mı konuşuyor? Bir kere operasyonu yapan T S K. Sen e, bir özel şirket sahibisin. Drone'u satmışsın orduya. Ordu bunu kullanmış. Bu açıklamayı yapmak sana düşmez. Sen sadece bunun üreticisisin. İkincisi, yok TürkSat kullanıldı, yok Azerbaycan'da İHA'lar hazır edildi falan. Bunlar hani bunlar anlatılmaz. Bu bazı stratejik bilgiler vardır. Herkes bilir ama durup durup söylemezsin. Yok işte e, TürkSat uyduları vesaire. Yani bunlar bunları niye söylüyorsun? Sırf şirketin reklamını yapacaksın. Yok Azerbaycan'da İHA'lar var, onlar da hazır edilmiş. Ya bakın hani bunlar böyle tahrik edici şeyler. Ya sen <laughs> bir silah üreticisisin ya, tüccarsın, milyarder olmuşsun. Sattın, bitti. Bunun teknik açıklamaları, operasyonlarla ilgili açıklamalar bu orduya, Milli Savunma Bakanlığı yapabilir vesaire yapabilir ama işte ülkenin çivisi çıktığı için bu arada bu damatların bir süre sonra böyle şaftı koyuyor. Böyle Berat'ta da böyle yüzler gözler falan oynardı. Maalesef Selçuk da e, şaftı kaymış. Ya tabii bu hani yerli milli kardeşim bu kadar da haset etmeyin, gurur duyun falan eleştirileri oluyor. Yani gurur duyuyoruz tabii ki. Ama hadise böyle olması gereken gibi ilerlemeli işte. Her özel şirket aynı şartlara sahip olmalı. Herkes, her kurum ortak yarışmalı değil mi? Kimilerine avantaj sağlanmamalı. Sorsan hiç avantaj sağlamıyor, yersen. Evet, durum bu. Ama evet, Selçuk'un gidişat iyi değil. Biz meclise dönelim. Dün grup toplantıları vardı. Bahçeli ile Özgür Özel karşı karşıya geldi. O yumuşama, tokalaşma vesaireden artık Özgür Özel Bahçeli'ye sert bir cevap verdi. Şimdi ona geçeceğiz. Önce ikisini beraber bir dinleyelim.
Özgür Bey ve yönetimine soruyorum. Terör mahkumlarının affını istiyor musunuz? Kürdistan'ın kurulmasından yana mısınız? otuz yedi kişinin katiline verilen cezalar hukuksuz ise size göre hukuk nedir?
Sayın Bahçeli, bu soruları yazan o arsız metin yazarları var ya, şu dört soruya cevap versinler. Bu iki kişinin isimleri Sinan Ateş cinayeti iddianamesine nasıl, kimler tarafından iddianameden ayıklanmıştır? Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yapmış bir ismin sokak ortasında ölümünden sonra kimse tweet atmayacak, cenazeye gitmeyecek diyen hangi ikisidir?
Bu talimatı bütün partiye hangi ikisi yaymıştır? Tetikçiyi kaçıran aracın Ülkü Ocakları Genel Başkanı'na bu aracı ceza yemeyecek, trafikte durdurulmayacak bir statüye kavuşturulmasına hangisi katkı sağlamıştır? Sinan Ateş davasının üzerine sis çöktürürken bu ikisinin bu sisteki payı nedir? Bu dört soruyu cevaplayın, benim dört soruya bakarız.
Evet, Özgür Özel nihayet hani ana muhalefet lideri e, lider olduğunu, seçimlerden birinci parti çıktığını, böyle herkese çiçek böcekle bir yere varamayacağını anlamış olmalı ki Bahçeli'ye e, sert bir cevap verdi. E, Sinan Ateş cinayeti zaten M H P'nin yumuşak karnı biliyorsunuz. A K P kullanıyor ve her bundan sonra M H P e, diğer partilere eleştiri getirdiğinde karşısında Sinan Ateş cinayeti iddianameyi, dosyanın kapatılması ile ilgili girişimleri bulacak. E, kimleri kastetti Özgür Özel? E, aslında hiç isim vermemişti ama üstüne alınanlar işi açık etti. Semih Yalçın ve İzzet Ulvi Yönter, e, M H P'nin genel başkan yardımcıları. E, sağdaki İzzet, soldaki Semih. E, şimdi İzzet panik yapmış. E, M H P Ankara İl Başkanlığı yayınladığı bildiri var. Orada da e, göndermeler var. Semih Yalçın'la Ulvi Yönter'i etiketlemişler. Halbuki isim vermemişti. Hiç e, karıştırmadan, isimleri karıştırmadan cevaplayabilirlerdi. Ama onlar bizzat e, kim olduğunu, evet bunları bunları kastedilerek bir nevi aslında kötü bir taktik geliştiriyorlar. İşte klasik FETÖ, P K K'dan girmişti, açıklama yapmışlar. Ama e, bu iş Sinan Ateş cinayeti M H P'nin başını artacak e, belli. E, biliyorsunuz Özgür Özel Ayşe Ateş'le görüşmüştü. Bazı bilgileri ondan aldığı yönünde kulis bilgileri var. E, daha da Özgür Özel'in elinde bilgiler olduğu ve e, kamuoyuna yakında paylaşacağı söyleniyor. Gelişmeleri takip edeceğiz. Sinan Ateş cinayetiyle eş giden başka bir operasyon var. Ayhan Bora Kaplan. Bugün bir komiseri daha gözaltına aldılar organize şubeden. Yakında Ayhan Bora Kaplan soruşturmasında Ankara Emniyeti'nin yarısı alınacak neredeyse, biliyorsunuz. Mafyayı yakalayanlar mafyadan para koparmak için bir organizasyon içerisine girmişlerdi. M H P de bunu bir darbe olarak e, öne sürmüştü. Ancak saray bunu satın almamıştı. Mahkemede devam ediyor. Mahkeme e, hakime bir tanem demesi. Bu arada Süleyman Soylu'nun da bir tanem diye ifade eden videoları dolaşıyor. İşte <laughs> buradan e, öğrenmiş diyenler var. E, bazı tanıklar ifadelerini geri çekiyorlar. Yani dosya e, böyle sulandırıldıkça sulandırılıyor. Çok büyük ihtimalle çok basit cezalarla, esas alması gereken e, olaylardan, suçlardan değil de basit suçlardan böyle bir sembolik ceza verilip kapatılmaya doğru ilerliyor. Şimdi size bir Türkiye'de çok sık yaşanan, e, belediyelerde sık yaşanan bir hadise bugün e, medyada var. E, Kitap Yurdu diye online kitap e, satış sitesi oldukça popüler. Mutlaka ismini duymuşsunuzdur ya da e, satın almışsınızdır. Bunun Bahçelievler'de bir binası var. Şimdi bu binaya e, belediye geliyor, diyor ki burayı boşaltın, işte e, ruhsatınızda sorunlar var. Ama eğer Bizim belediye spor kulübümüz var. Buraya yüklü bir bağış yaparsanız biz ruhsatınızı tekrar yenileriz. Bunu açıklayan kim? Bunu bizzat şirketin kendisi açıklıyor. Bizden rüşvet istediler, haraç istediler. Biz de vermeyi kabul etmedik diyorlar. Çok ilginç. Yani ilginç derken hani şirketin açıklaması, genelde bu tür şeyler bir orta yol bulunurdu. Demek ki artık ya e, yeter dediler ya da artık ortam belediye yerel seçimlerden sonra gündemin değiştiğini mi düşünüyorlar? E, belediye kendi e, spor kulübüne haraç istemiş. Şimdi ya ne olacak spor kulübü, bakın işte böyle değil. Bunu biz Üsküdar Belediyesi'nde çok yaşardık. Diğer bütün belediyelerde atıyorum. Fakirlere yardım yapmak için böyle belediyenin bir vakfı olurdu ya. Orada fakirlere erzak falan veriyoruz. Şuraya bağış yapsanız denirdi. Gidip belediye başkanının marketinden, deposundan ürün satın alırdı ki bu en masumu. Türkiye'de işlerin böyle ilerlediğiyle alakalı küçük bir örnek. Şimdi İmamoğlu ve Roma'ya götürdüğü gazeteciler hala gündemde. Niye? Çünkü daha önce İmamoğlu hiç konuşmamıştı ki gazeteciler de savunuyorlar. İşte bazıları da şey diyor, biz artık internet tek başımıza yayınlar yapıyoruz. Bizim de bunları karşılayacak bütçelerimiz yok. Elbette e, böyle bir destek alacağız falan gibi <coughs> dünyada örneği olmayan şeyler söylüyorlar. Bakalım İmamoğlu, İmamoğlu ne demiş? Üzerine konuşacaklarımız var.
Olarak masrafları İ B B'nin karşılığı nasıl maliyeti oldu bu gezinin?
E, farklı şekillerde, yani tabii kurumsal karşılamamız ana gövdesinde var. Gazetecileri davet etmemiz kadar doğal bir şey yok. Kaldı ki biz e, yaklaşık beş buçuk yıllık görev süremiz içerisinde ilk kez e, yurt dışındaki bir organizasyona e, ya da yurt içinde de diyebiliriz hatta, ilk defa e, İ B B'nin kendi bütçesiyle gazetecileri getirdiğimiz bir organizasyon yaptık. Bundan daha doğal bir şey yok. E, ve Avrupa oyunları İstanbul tarihinde ilk kez yapılıyor. E, bunun yadırganacak bir tarafı yok. Önemli bir organizasyondur. E, etik kurallar üzerinden eleştirileri e, dinliyoruz. Bir eksiğimiz varsa bakarız, bir sonrakinde yapmayız ama ilk kez yapıyoruz. E, bunu yüzlerce kez yapan ahalinin temsilcilerinin buna dönüp e, haberler yapması ve eleştirilerini de böyle enteresan bir biçimde izliyorum. E, dediğim gibi biz altı yıla yakın zaman dilimi içinde ilk kez böyle bir organizasyon gerçekleştirdik.
Şimdi altı yılda ilk defa yaptıysan demek ki çok doğru bir şey değil. Doğru bir şey olsaydı altı yılda altmış altı kere yapardın. Bir kere zaten söylerken mahcup söylüyorsun. İkincisi belediyenin parası, kamu parasından bir fark yok. O da insanların vergilerinin parası. Yani savunulacak bir şey yok. Ama şu var. Topu hep A K P'ye atma. Onlar da bunu yapıyordu. Kardeşim A K P'nin günahlarını yıkanacaksınız size. Niye insanlar oy versin ki? Zaten A K P yapıyor diye tepkililer ve size yöneliyorlar. Sen de diyorsun ki A K P de yapıyor zaten.
Saçmalığın daniskası. İki, daha da komik. Şimdi Hilal Kaplan denen e, Traliçe olayı eleştiriyor. T R T muhabiri gitmiş, kendisi T R T Yönetim Kurulu üyesi. Ahmet Hakan denen e, meczup olayı eleştiriyor. Hürriyet muhabiri gitmiş. Hani e, saçmalığı her şey birbirine girişmiş, karışmış durumda ama o akraba atamaları vesaireden sonra bu tür hataları yapmaya devam ediyorlar. Ha, hatamız varsa bir daha yapmayız diyor. Hani sanki bilmiyormuş gibi, sanki böyle tepkileri almayacakmış gibi. Bakın biz de gazetecileri götürürüz. Biz de işte iş dünyası ilişkiler kurarız falan. O kadar da hani panik yapmayın. Biz de sistemin içerisindeyiz. Mesajından başka bir şey değil. Bugün resmi gazetede seferberlik ve savaş haliyle alakalı bir yenilenme yayınladı. Daha önce bir e, tüzükmüş yönetmelik haline getirilmiş. Bazı hukukçular zaten vardı. Sadece Cumhurbaşkanı sistemine geçildiği için e, ol, olması gereken bir şey yapıldı söyleniyor. Ama on beş Temmuz öncesinde de benzer Emasya planı olsun, bazı uluslararası anlaşmalara imza koymak olsun. Bunlar hep e, kuşkulu şeyler. İşte seferberlik haliyle alakalı Türkiye'de isyan çıkarsa falan bunların gözden geçiriliyor olması, bunların raflardan çıkartılıyor olması not düşülmesi gereken bir şey. Belki hukuki olarak e, bazı hukukçuların dediği gibi zaten e, olması gereken bir şeydi ama e, A K P iktidarında özellikle Erdoğan'ın e, bu icraatlarında her zaman bir bit yeniği aramak lazım diyerek bu kaydı düşelim. Bugün İrlanda'nın e, Filistin'i tanıması tahmin ediliyor. Bugün bir basın toplantısı düzenleyecek Başbakan. Ee, İrlanda Filistin'i tanıyabilir. Daha önce de İspanya ve Slovenya'da benzer adımlar atacağını söylemişti. Keza Malta'da öyle. Ama İrlanda bugün bunu netliğe kavuşturacak, e, öyle görünüyor. Sokak köpekleri, daha doğrusu başıboş köpeklerle ilgili malum e, sorunlar, haberler geliyor. İnsanlara saldıranlar, yaşlılara, öğrencilere çok üzücü olaylar yaşandı. Bununla alakalı olarak da Erdoğan'ın e, belediyelere fırça attığı, artık bu iş çok uzadı çözün dediği söylenmişti. İşte bazı e, şey hazırlıklar yapılıyor. Öncelikle belediyelere barınak kapasitesinin arttırılması, işte önce barınakları alacaklar. Köpeklerin fotoğraflarının yayınlanıp sahiplendirilme çalışması olacak. Daha sonra da kalanların da uyutulması ve dünyadan da örnekler veriliyor. İşte Amerika'da da, Hollanda'da, İngiltere'de de benzer sorunlar yaşandı. Onlar uyutuyorlar. Özellikle Amerika'da her yıl beş altı milyon köpek barınakları veriliyor. Onlar bu tür tedbirler alıyorlar diye iktidar kendisi savunuyor. Malum hayvan hakları örgütleri de bu uyutma, uyutma dediğimiz katletme, öldürme, şiddete karşı çıkıyorlar. Bakalım nasıl bir çözüm bulunacak diyelim. E, noktamızı koyalım. Erken gideceğin dedik. Yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın.